Merhabalar, ben Burak Kazıcılar. Pamukkale Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezunum. iki bin on altı yılında Polat Makina'da iş hayatıma başladım. dokuz senedir çeşitli bölümlerde çalıştıktan sonra geçtiğimiz ay itibariyle Polat Makina'da üretim müdürü olarak görev yapıyorum. Aslında her günümüz farklı önceliklerde tekrar şekillenebiliyor. Bazen çıkan problemleri çözmekle meşgul olurken bazen yeni projelere zaman ayırmamız gerekebiliyor. Hepimizin temel amacı müşterilerimize tam zamanında kaliteli ürün ve hizmet sunabilmek. Bunu sağlamak için gün içerisinde bölümler arası akış toplantıları, iyileştirme faaliyetleri, günlük verimlilik toplantıları günümüzün ana başlıkları arasında. Üretimin fabrikalardaki ana fonksiyon olması sebebiyle günümüze birçok yan görev eşlik edebiliyor. Örneğin bir insan kaynakları uzmanı gibi personel arayışına girebiliyoruz. Ya da bir satın alma mühendisi gibi yeni çıkan mal ve hizmeti araştırma işine girebiliyoruz. Ya da bir tedarik uzmanı gibi bir tedarikçiye gidip ürünü yapıp yapamayacağını test edebiliyoruz. E, dolayısıyla bu ürünlerimizi daha kaliteli hale getirmek için, tam zamanlı üretim yapmak için gereken tüm bileşenlerden faydalanmaya çalışıyoruz. Üretim müdürü olabilmek için genellikle mühendislik eğitimi almak temel şartlardan. Bunlar makine mühendisliği, metalurji malzeme mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği gibi ana bilim dallarından olabilmekte. Genellikle bu bölümlerden mezun arkadaşlar üretim müdürlüğü görevine yönlendirilmekte. Ancak farklı şirketlerin farklı üretim şekillerine göre gıda mühendisleri, endüstri mühendisleri, tekstil mühendisleri de üretim müdürlüğü yapabilmekte. Aslında önemli olan üretim süreçlerine hakimiyet, sürekli geliştirme bakış açısına sahip olmak ve ekip yönetim becerisi kazanabilmek. Üretim alanında çalışmak isteyenlere en önemli tavsiyem sahada çalışmayı sevmeleri. Üniversitede aldıkları teorik bilgiyi sahada teknik bilgiyle birleştirmeleri çok değerli. İletişim hayatımızın çok önemli bir parçası. Günlük Asakay toplantılarında mavi yakalarla doğrudan iletişim kuruyoruz. Onların dert ortağıyız aynı zamanda. Bu yüzden iletişim becerileri gerçekten hayatımızın çok önemli bir parçası. E, sahada olmayı sevmeleri bu konuda onlara çok önemli bir avantaj sağlayacaktır. Bunun yanında problem çözme becerileri kazanmaları, sürekli iyileşme faaliyetlerinde bilgi sahibi olmaları önemli fark yaratacaktır. Örneğin yalın üretim faaliyetlerinden Kaizen, beş S, T P M gibi ana başlıklarda bilgi sahibi olmak sahada çok büyük bir güç kazandıracaktır. Gelecekte üretim müdürü olmak isteyen arkadaşlarımız bunlara önem vermeliler.